Evet arkadaşlar, bugün ne... Merhaba arkadaşlar, bugün ne deniyoruz? Şu anda sistem sosis ve videosu çekiyorum. Sosis videosu çekiyorum arkadaşlar. Burada annem var, sesi çalıştırayım. Gel kız. Bakın burada makyaj yapmış bizimle. Dişçiye gidecek. Babam da işten geliyor arkadaşlar. Ben sosis yiyorum. Bakın öyle. Annem şu anda bana bakıyor. <laughs> Ay. Al. Kız bu kabukları niye alıyorsun? Almasana bu kabukları. Güzel tadı.
Sen ye ye.
Anne niye koydun?
Karışma da ye.
Anne çok kötü yanıyorum. Su var, su var. Çabuk çabuk çabuk. Bir gün arkadaşlar görüşürüz. Bir gün görüşürüz arkadaşlar. Gelin buradan.